Görüşleriniz hazırdır komutanım. Sol. Sol. Sol.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Güzel, sağ olun.
Çekiyoruz komutanım.
Bilgi bölüm.
Komutanım, müsaadenizle imha edilmesi için Özel Görev Kuvvet Komutanlığımıza emir verilmiştir komutanım.
İndirme bölgesinde düşman hava savunma silahı tespit edildi. İmhası için suya düşün. Tamam. Anlaşıldı tamam.
Botlar çıktı mı? Çıktılar komutanım. Botlar çıktı.
Pınar Akın yirmi iki.
Şu anda altı numaralı tabela istikametinde Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı sahip düşman hava savunma silah istihbaratını sağlayan Bayraktar T B iki insansız hava aracı sistem İHA platformu yer kontrol istasyonundan oluşmaktadır. Şu anda düşmana yaklaşan özel kuvvet unsurları belirli bir mesafeden bot motorlarını durduracaklardır. Seviyesinde ikisi müfrez üç komando bölüğü ve özel görev birliğinden oluşmaktadır. Deniz bundan sonraki safhası karadan sızma usullerine göre icra edilecektir. Harekatı ile karadan sızmaya devam edilmektedir. Sızma, alınan bir görevin ifası için düşman hatlarının gizlice aşılmasıdır. Komutanım, tatbikatın bu safhasında sızmanın açığa çıkmasıyla manevra tekniği düşmanı manevra ile elverişsiz bir duruma sokarak ateş gücünü... Komutanım, dört numaralı levha istikametinde düşman hava savunma silahlarının imha edilmesini izlemektesiniz. Deniz topçusu atışlarıyla hedefler tam isabetle vurulmuş, muhtemel düşman tanksavar mevzileri imha edilmiştir. Bölgenin tamamen emniyetli olduğu o, emniyeti helikopterler indirme bindirme bölgesine yaklaşmaktadır. Atak kolunun gerisindeki temsili sefer görev yerinde iki, üç ve dört numaralı levha istikametindeki indirme bölgelerine hava hücum harekatı icra edecektir.
Siz dinlemedeyim tamam.
Parola Ahmet Koç. Merkez merkez tamam. Parola teatı başarılı tamam. Tip iki kontrol, bomba koordinata, Fatih Kuzey.
F on altı avcı bombardıman uçağımız hedef üzerine dalış yaparak karşıt kuvvet tank bölüğüne taarruz etmektedir.
Azim ve kararlılık. İşte dün de bir yerde söyledik. Bir savaşçının, bir muharibin, bir efendim askerin, bir komandonun, bir askerin en önemli özelliği savaşma azim ve kararlılığı. Başarma azim ve kararlılığı. Bu kararlılık, bu azim ne zamana kadar sürecek? Ölünceye kadar. Yani şehit oluncaya kadar. Biz şu anda hepinizin bildiği gibi FETÖ'yle mücadele ediyoruz, P K K ile mücadele ediyoruz, Y P G ile mücadele ediyoruz, D A H'le mücadele ediyoruz ve diğer tehdit ve tehlikelere karşı mücadele ediyoruz. İçinde bulunduğumuz ortam gerçekten hassas bir ortam, kritik bir ortam. Çok ciddi olaylar var arkadaşlarım. Bunun için Türk milletinin, yüce Türk milletinin, asil Türk milletinin efendim, e, dayanağı tabii ki birçok faktör var. Fakat omurgası Türk Silahlı Kuvvetleri. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu milletin, bu asil milletin egemenliği, bağımsızlığı için güçlü olması lazım, kuvvetli olması lazım, bilgili olması lazım, bilinçli olması lazım, disiplinli olması lazım. Ülkemizin, milletimizin egemenliği, bağımsızlığı, seksen üç milyonun güvenliği için yedi yüz seksen bin kilometre kare vatan toprağının, dört yüz altmış iki bin kilometre karelik mavi vatanın ve semalarımızın kontrolü için, hatta gelişen ve değişen çağda bir de siber vatan var. Bu dahil. Bunlara bizim hakim olabilmemiz için her birimizin biz diyerek, biz, ben tek başıma bir şey değilim. Siz varsınız. Siz tek başınıza bir şey değilsiniz, biz varız. Dolayısıyla biz diyerek arkadaşlar hazırlıklarımızı yapacağız. Ülkemize, milletimize görevimiz neyse elimizden geldiğince ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde bunu yerine getireceğiz. Kıbrıslı kardeşlerimiz, Kıbrıs bizim milli meselemiz biliyorsunuz. dört yüz elli yıldan beri efendim, atalarımızın kan döküp efendim, emekle, zahmetle efendim, buraları e, yurt yaptıkları, daha sonra çeşitli gelişmelerden sonra bu noktaya gelindi. Bu noktadan sonra hiçbir oldu bitti izin vermeyeceğimizi, buradaki hem kendi hem de Kıbrıslı kardeşlerimizin hak, alaka ve menfaatlerini sonuna kadar koruyacağımızı, bundan kimsenin şüphesi olmaması gerektiğini de herkesin kafasına sokması gerektiğini bilin arkadaşlarım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kıbrıs'ta garantördür arkadaşlarım. Zürih ve Londra Antlaşmaları çerçevesinde Türkiye, İngiltere, Yunanistan. Yunanistan, İngiltere garantörlük işlerini yaparlar yapmaz. Onu da kendileri bilir. Fakat biz bu Kıbrıs'ı milli mesele kabul ediyoruz ve biz buradayız. Ve burada bize düşen görev neyse, bin dokuz yüz yetmiş dörtte ne yaptıysak aynı ruh, aynı heyecan, aynı esaslar dahilinde Kıbrıslı kardeşlerimizin güvenliği için, bekası için her türlü şeyi yaptık, yapmaya hazırız. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın değerli arkadaşlarım.
Doğu Akdeniz'de bildiğiniz gibi işte konuşuyoruz, görüşüyoruz, çalışıyoruz arkadaşlarım. Orada bizim bazı hak ve alakalı, hak, alakalı menfaatlerimiz var. Bunlara karşı bir, bir kısım e, ülkeler bazı karşı hareketler yapmaya çalışıyorlar. Söylemler, eylemler vesaire. Biz bunları büyük bir sabırla, büyük bir metanetle, fakat büyük azim ve kararlılıkla, kararlılıkla hakkımızı, hukukumuzu korumak yönünde yapmamız gereken ne varsa, atmamız gereken ne adım varsa tek yumruk, tek vücut. Bunu yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Bizim burada herhangi bir şekilde haklarımızdan fedakarlık yapmak, hakkımızı feda etmek, böyle bir şey asla söz konusu değil. Gerekli görüşmeler, konuşmalar yapılıyor. Evet, biz barıştan yanayız, diyalogtan yanayız, görüşmelerden yanayız, müzakereden yanayız. Ee, ve bu olayın siyasi bir şekilde çözülmesinden yanayız. Ve fakat diğer taraftan da hiçbir şekilde hiçbir oldu bittiye müsaade etmeyeceğimizi, hakkımızı, kendi hakkımızı, Kıbrıslı kardeşlerimizin hakkını çiğnetmeyeceğimizi de herkes kafasına soksun.
Sol.
Evet, Yaşar gel. Evet.
Sol.
Yaşar gel.
Üsteğmen Emine Sol.
Tebrik ediyorum. Evet, tebrik ediyorum.
Başçavuş Lokman. Sol.
Üsteğmen Emine Sol.
Evet, tebrik ediyorum.
Sol.